Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey yapacağım, müttefikler solo rekabetçi gireceğim. Bu arada AK yaptım kendim. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Bakın bayağı uyumlu oldu. Stickerlarıyla falan. Charm'ıyla. Ben gayet beğendim. Karbonu da özellikle seviyorum zaten. Neyse, müttefikler girelim biz. Bakalım bugün nasıl olacak. Bu arada yine shorts videosu geldi. Onu da izlerseniz sevinirim. Neyse, full AVM oynadım zaten orada da. Kabul ederiz. Olur. Olur. En son yenilmiştim dönede ama yapacak bir şey yok yani sonuçta. Olacak yani böyle şeyler. Ha bu arada Silver 4'e düşmüştüm. Sonra tekrar geri Gold 1'e çıktım. Silver Elo'dakiler benim için basit oldu. Sonuçta yani bayağıdır oynuyorum. Yani basit derken çok iyi oynayanlar da var elbette. Ama yani şöyle söyleyeyim, benim takıma da iyi birileri geldi. Ben de iyi oynuyordum o zaman. O yüzden yani altın 1'e çıkmayı tekrar başardım. Diyeceğim de buna girmeyecek muhtemelen ya. Değil mi? Muhtemelen girmeyecek diye düşünüyorum. Eğer girmezse bir çık gir yaparız. Evet, girmiyor şu anda. Ben bir çık gir yapayım arkadaşlar. Evet, açılıyor. Çık gir yaptım. Bakalım nasıl olacak. Ben nasıl yaparsam öyle olur. Aklınız karışmasın da. Umarım bu sefer gireriz de ban yememişimdir. Girmedi çünkü. Ban yememem gerekiyor sonuçta. Girmedi mi? Girmedi hocam yani. Ha tamam, iyi, ban yememişim. Oynayacağız artık, yapacak bir şey yok. Aha lan, gangsta olmamış, ben de Legendary. Şimdi fark ettim. Tamam, Sandstone zaten klasiktir. O da seçsin hadi, seç kardeşim. Biraderim için, biraderim. Seyircilerim için, seyircilerim için, kardeşlerim için, kardeş kardeş, abiler için, abiler için. The you to be a fine night tonight. La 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 na na na. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Girmiyor. O zaman şey yapacağım. Başka bir şey gireceğim arkadaşlar. Ben bu oyunu tekrar yeniden başlatıp geleyim. Evet, açılıyor. 3 kere stand-up'a girdim be.
Şöyle güzel oldu bence. Ben gayet beğendim. It's great to be a fine night tonight. Ama nereye kaybedeceğiz yakik. Ama rekabetçi giremiyoruz. İmha edin girelim bari. Değil mi? İmha edin girelim. Bu arada yarınki videoda şey gireceğiz. Bir dakika. Yollar oyunları gireceğiz. Sonra söyleyeyim. Şey günde şey işte. İşte arkadaşlar bir yoldur oyunlara gireceğiz. Sandstone direkt onaylı zaten. Bir dakika. Biz müttefikler giriyor niye? Bak yine müttefikler gitti ya. Allah. Ama müttefikler açmıyorum ama sıkıntı orada yani. Ama tekrardan oyundan yine başlayıp geleyim. Evet arkadaşlar açtım. Gold Pass çok neyse zaten direkt şey açıldı. Allah'tan yani bunlar falan oynanabiliyor. Niye açmadı bu arada bilemedim. Bilmedim. Neyse bakarız. Teröristlere gir.
Umarım çevirmeye çalışırım. Yapmayacağım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Saklanıyor ya. Çıkmıyor bir de. Bir dakika söyleyeyim de. 3 tane burada geliyor. Niye? Milyon. Bakalım. Burada gelene de bıçağı. Tamam güzel. Tamam. Güzelmiş. Biz AWP oynamaya devam.
Ondan sonra. Aa, anlamadım. Anlamadım bu arada. Anlamadım. Söylüyorum. Neyse. Dur hatta altı oynayalım. Biraz relax takılmam gerekiyor. Oyunda da bayağı güzel duruyor bu arada. Bu arada. Birini vurdum. Diğeri bana vurdu. Beni vurdu. Ne oldu? Bunu da bıçağı var mı? Güzelmiş. Buraların arasında oynuyorum. Benden daha iyi oynayanlar var. Oh. Clutch attı. GTA BASTİX SO2 öldürme yaptığı için ilk ben öldürdüğüm için adamı bana verdiler. Security bir yapar. Sakin. Hayır. Burada bir tut. Bunların hepsi. AVM alacaksınız.
Yok. Türkler oynuyor da ben oynayamıyorum. Başka. Ben bu arada 51 kili varmış AK'yle. Oynadı AK'yle yani. Efendim kol çekelim. Pişman olmak şöyle. Adam bu arada. Level kaç bilmiyorum ama. Nasıl ölüyorum anlamıyorum var ya. Ben de biraz ping var, onu fark ettim. Adam oynuyor bu arada. Aha, Ceren oynayamıyor. Aa, adamda artık iki var. Zero oynuyor bu arada. Oynayacağım. Oynayamıyorum. Yürü abi, oynayabilirim. Tamam. Yok, Eşref. Ama Eşref bir ara benim videoma gelmişti. Bir kere biz bununla oynamıştık galiba. Bak düşmanlık da. Ya rakip de. Hatırladım Eşref Tek'i. Eşref Tek beni vurdu. Sefer iyileşmiş bak.
Videonun 4 dakikası zaten şey neydi adı? Oyuna girmeye gitti. Çok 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 küfür ediyorlar bu arada. It's pretty be a fine tonight. La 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 la. Adam bir yere oynuyordu. Şu anda oynayamıyor. Niye? Bir şey mi vardı lan bu ormanda? Pretty be a Yani. Pardon, çok iyi be. Yemin ediyorum. La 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 la. Bombayı bıçaklasana ya. Anladım. Bir de kurmuyorlar ya. Kurmaya gidiyordum. Bu arada adamın 91 kilo olmuş. İnsan 50, 51 ne alaka 91 oluyor?
Demek ki o kadar hızlı gelebiliyormuş bu arada beni vurduklarına göre. Ben de onları orada bekleyeceğim. Bak bu arada. Ben 3, 4, 3, direkt oraya koşun. Baş baş baş. Baş. Evet. Aa, atamayacaktım var ya. Atamazdım ki zaten. Atamazmışım zaten. Neyse olsun. 3 kilo aldım. Evet. Yok yani. Altı, altı, 158 geldi. Hiç güzel elime çok uzun duruyor. Ama çok şey yaptım. Sürekli bir. Evet. Yine klasik kolum yok. Kolumu yok ettim. Kolumu artık hissetmiyorum. Haydi ile haydi. Hadi son tur alırız alırız alırız. Bu arada çok uzun oldu video. Son tur değil mi lan? Kesin artık. Böyle bir yapalım. Aa, burada müzik varmış lan. Vay.
Yok ya. Gel al.
Bir XP alırız. O yüzden BP vardı. 1200 BP. Güzeldir. 29 level olduk yani. Level de iyidir hocam yani. Hiç kötü değil. Seviye artı Battle Pass var mı değil mi ya? Neyse dur bakalım. Bakalım ne vermiş. Onun olması gerekiyor. Ayağında takunyamdan. Bakalım. Hayır. Free pass. Görevler. 1000 BP veren bir şey vardı. Ha yok. Sadece yükselmiş. Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun. Seviyorum. Bay bay.